Muhammed o yüzden kadınları severdi diyor. Çünkü Allah kadın şeklinde görünür diyor. Ha burada ha. Burada arkadaşlar. Bu kitapların sahiplerini çarpsın, beni değil. Burada daha ne anlatıyor? Arşın üzerinde bir kadın olsa diyor. Arşın üzerinde diyelim bir kadın var diyor Mevlana. O kadın arşın üzerinden yere baksa, bir adamı görse, bir adamın tenasül aleti kalkmış, arşın üzerinden kendisini tutamaz diyor, o tenasül aletin üzerine atar diyor kendisini. Ha burada ha. Şurada. Kadınlara hakaret ediyor. Allah Türkleri bozgunculuk için yarattı diyor. Romları da Hristiyanları da yer üstünü inşa etsinler diye yarattı. Türkleri de Allah bozguncu, Türklere terörist diyor. Bu Konya şehri de diyor, gaddar zalim Türklerin eliyle harabeye çevrilecek. Türklere bozguncu diyor. Ha burada ya. Şeyh Allah'tan büyüktür diyor. Başka bir sayfada bizim Muhammed'imiz Hristiyanlara hava atmak için bizim Muhammed'imiz Allah'tan daha Allah'tır diyor. Alın size İbnül Arabi. Şeyhler, kutuplar, mürşitler şarap içtikleri zaman rakı gırtlaklarında Allah onu bala çevirir. Allah'a iftira atıyor. Maide surası ayet 90'a kafa tutuyor. Allah yani bu kitaplar beni mi çarpacak veya bu kitaplar sahiplerini mi çarpsın? Tercihi size bırakıyorum. Bayezid-i Bestami İslam tasavvufun özü diyor. Haşa ve kella. İslam tasavvufun özü olamaz. Burada ne rezaletler anlatıyor. Müritlerden işte kıyamete götürülecek bir günahkarı yakalayın, meleklerin elinden alın. Başka türlü benim müridim olamazsınız. Ben Allah gibi noksan sıfatlardan arınmışım. Kabe etrafında dönüyordu. Kabe'nin sahibini gördüm diyor. Bir de baktım Kabe etrafında dönüyor. Ah, Menzil Adıyaman, Abdülhakim el-Hüseyni. Hazne yakınlarında toz da yerse cehennem ateşi yakmaz diyor. Şeyh-i Hizani'nin ekmeğini yiyen cehennem ateşi yakmaz diyor. Daha ne hurafatlar. Hac ferizasından bıraktırıyor. Tekkeye gelin, tövbe tarikat dersi alın, dönün diyor. Alın size. Fima fi kitabı. Mevlana Celal Rumi. Peygamberin hanımına ve ashab-ı kiramın hanımına zina damgası vuruyor. Peygamberi haşa ve kella zor duruma sokuyor. Peygamber şehre girmeyelim. Girersek fırtına kopar. Müteellim olursunuz. Kadınlar şu anda başka yabancı erkeklerle zima halinde. Bir sahabe de gidiyor. Bak gerçekten öyleymiş. Peygamber iftira atıyor. Peygamberin ve ashab-ı kiramın hanımına zina damgası vuruyor Mevlana. Bu kitapları piyasaya sürenleri Allah çarpsın. Ben niye çarpılayım ya? Bu kitaplar ben nasıl çarpacak yani? Bu şaşkın kitaplar. Ben Kur'an'a sünnete gelin diyorum. En'am surası ayet 155'e gelin. Ve hâzâ kitabun enzelnâhu mübârekun fettebi'û leallekum turhamun. Leallekum turhamun. Allah Rabbil Alemin diyor bu Kur'an mübarektir. Endirdim bunu diyor. Buna uyun. Bunun izinde olun. Bu çizgiden ayrılmayın. Belki de böyle merhamete uğrarsınız. Hâzâ kitabun enzelnâhu. Kur'an diyor. Allah Kur'an'ı endirdik diyor. Ama Mesnevi ne diyor Mevlana Celal Rumi?
Mesnevi kitabı da bana endirildi diyor. Ben bunu kendi kulaklarımla duydum burada Pizeci'den. Ne var yani diyor. O da Allah'tan endirilmiş bir kitap değil mi? Bundan 9 sene önce miydi? Keşke o kardeşi görsem, onunla bir röportaj yapabilsem. Kabul ederse inşallah Teala. Ne var yani diyor. Mesnevi de Allah'ın kitabı değil mi diyor. Alın size Cübbeli Ahmet. Şeyh Abdülkadir Geylani'nin mezarı Beytullah'tır diyor. Orayı tavaf edin, mutlu olarak dönersiniz diyor. Şeyh Abdülkadir Geylani'nin mezarı Bağdat'ta diyor. Orayı tavaf ederseniz Kabe'dir orası diyor. Beytullah'tır diyor Cübbeli. Bunun içinde daha ne hurafatlar var. Efendim burada. Şeyhi bir an anmak, rehberin, şeyhin, rehberini, şeyhini bir anlık almak Allah'ın zikrinden daha afzaldır. Yani bir anlık şeyhi düşün, Allah'ın zikrinden daha afzaldır diyor. Başka bir sayfada bir makam var diyor. Fena fi şeyh, mürid şeyhte yok olur. Ondan sonra fena fi Resul, Muhammed'de yok olur. Yani erir, hulul inancı var ya İbn-i Arabi'nin. Ondan sonra en son fena fillah, baka fillah olur. Allah'ta bir kul erir. Hani şekerin çayda eridiği gibi. Baki olur. Ebedi ebed Allah'ta kalır diyor. Burada. Yani daha ne diyeyim? Bu kitaplar beni çarpacağına bu kitapları piyasaya sürenleri çarpsın be. Bu kitaplar ruhu beni çarpacakmış. Allah'tan korkalım ya. Muhammed Surası ayet 31, 32, 33'e çarpılmayalım. Ya eyyühellezine amenu. Ati'ullah ve ati'ur Rasule. Yani Allah ve Resulüne, Allah'a ve Resulüne itaat edin diyor Allah Rabbil Alemin. Ve la tubtilu a'malekum. Allahu Ekber. Amellerinizi boşa çıkarmayın. Yani Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrılmayın. Hadis, Kur'an ve hadisleri bırakmayın. Bunlar hiçbir hadislerde yok ya. Uydurma hadislerde bile yok. O yüzden En'am surası ayet 155'te unutmayalım. Ve hâzâ kitabun enzelnâhu. Biz bu Kur'an'ı endirdik. Mübarekun. Mübarektir. Fettebi'û. Ona uyun. Leallekum turhamun. Ancak böyle Allah'ın merhametini elde edinirsiniz. Kardeşlerim, Allah için sizleri uyarıyorum. Ahzab surası 66, 67, 68'e çarpılmayın diyorum.